Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişimize hoş geldiniz. Bu akşam çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleşiyor. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Ekranlarımızda şimdi sizler de görüyorsunuz, altmış adet topumuz şeffaf tüpümüzde yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesinde heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam Süper Loto çekilişinde bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Sayın Pan hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, Süper Loto çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. altmış adet top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numarayı belirleyecek ve sizler bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde bu akşamın büyük ikramiye bedeli olan on beş milyon doksan yedi bin yedi yüz yirmi altı T L'yi ikramiyeyi de kazanma şansına sahip olacaksınız. Küsuratıyla ekranlarınızın başında sizlerin de gördüğü gibi. Aynı zamanda beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Şu anda stüdyomuzda saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor ve Süper Loto çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum efendim. Toplarımız makinemizin içerisine girdi. Yüksek hava akımı teknolojisiyle tüm çekilişlerimiz el değmeden gerçekleşiyor. Ve makinemiz altmış adet top içerisinden büyük ikramiye kazanmanız için altı şanslı numara belirleyecek. Sizler bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanma şansına sahip olacaksınız. Ve ilk şanslı numaramız makinemiz tarafından belirleniyor.
kırk dokuz numara ilk şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimiz Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfasından da canlı olarak yayınlanıyor. Yine çekiliş sonuçları bu sayfadan kontrol edebiliyorsunuz. Evet, ikinci şanslı numaramız makinemiz tarafından belirleniyor şu anda. elli altı numara ikinci şanslı numaramız. Bu arada sevgili izleyenler, şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfadan kontrol edebilirsiniz. Evet, saatler stüdyomuzda şu anda yirmi bir otuz üç ve çekiliş heyecanıyla üçüncü şanslı numaramızı makinemiz tarafından bekliyoruz. on altı numara üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek de birden fazla çekilişe katılabilir ve böylece şansınızı da arttırabilirsiniz. Bu da önemli bir hatırlatma olsun sizlere. Evet, dördüncü numaramız şimdi makinemiz tarafından belirlenecek. Süper Loto çekilişimizin heyecanı Milli Piyango T V YouTube sayfasından canlı olarak yayınlanıyor. yirmi iki numara dördüncü şanslı numaramız. El değmeden tüm çekilişlerimiz yüksek hava akımı teknolojisiyle gördüğünüz gibi gerçekleşiyor. Ve beşinci şanslı numaramız geliyor. yirmi dört numara beşinci şanslı numaramız ve son numaramız gelecek. Sizler altı şanslı numarayı doğru bildiğinizde on beş milyon doksan yedi bin yedi yüz yirmi altı T L ikramiye bedelini de kazanma şansına sahip olacaksınız. Heyecanla son şanslı numaramızı makinemiz tarafından bekliyoruz. Saatler yirmi bir otuz beş stüdyomuzda. Ve yedi numarada son şanslı numaramız. Ekranlarımızın başında Süper Loto çekilişimizin kazanan numaralarını görüyorsunuz. yedi, on altı, yirmi iki, yirmi dört, kırk dokuz ve elli altı numara kazanan şanslı numaralarımız. E, çekiliş heyetimize de bizlere eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Sevgili izleyenler, tabii ki kapatmadan önce sizlere bir hatırlatma daha yapmak istiyoruz. Bizler şans merkezi kapılarımızı tekrar siz değerli izleyenlerimize açıyoruz. Sizler de izleyici olmak ve burada bizlerle aynı heyecanı paylaşmak isterseniz sisalsense nokta com'dan seyirci olun formunu doldurarak da yine bizlerle bu güzel çekiliş heyecanına da ortak olabilirsiniz. Tabii ki bir diğer hatırlatma daha, on sekiz yaşını da doldurmuş olmanız gerekiyor. Evet, bizler Süper Loto çekilişimizi her salı, perşembe ve pazar günleri saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde gerçekleştiriyoruz. Yarın akşam şans topu çekilişimiz saatler yirmide ve çılgın sayısal loto çekilişimiz de yirmi bir otuzda olacak. Tekrar görüşünceye dek şans ve sağlık daima sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.